Buradan hala beni televizyonlarda görmeyi bekleyen teyzelerime sesleniyorum. Ben sinema televizyonu okudum. Hani kameranın önünde değil, arkasında olmak için okudum. Ve şimdi de kurgucuyum. Hani hiçbir zaman göremeyeceksin beni televizyonda, tamam?
Dil bölümü okuyorum ben. Akrabalarımdan gelen tepki What's your name? What's your name ne aga? Bir de sınavlarımız kelebek sistemiyle oluyor. Sayısal veya eşit ağırlıktaki arkadaşlar İngilizce sınavlarındayken sen de lökyon yaparsın. Kanka şu soru ne? Burada bir şey yazıyor. Bunun anlamı ne?
Hangi bölümü okuyorsun? Çocuk gelişim. Ya çocuk gelişim mi okuyorsun? Ay ne tatlı çocuklar ya. Ya otuz tane çocukla sen de uğraş, çok tatlı oluyorlar. Vallahi anlatamam.
Felsefe okuyorum. Öğrendikleri zaman çok mu aradın bu bölümü falan diye soruyorlar. Belli bir dini inancın yok mu? Dine inanmıyor musun diye de soruyorlar. Bu sizi hiç ilgilendirmez. Herkesin inancı kendine.
Kardeşim hangi bölümdeydin sen? Grafik tasarım. Hmm. Ne oluyor?
Yeğenim bizim bacanağın bir tarlası var, yirmi dönüm diye almış ama aldıktan iki sene sonra kırk dönüm olduğu anlaşılmış. Eski sahibi de bilmiyormuş, bacanak da bilmiyor. Şimdi bölünecek, bacanak yol tarafını istiyor ama orası değerli diyor, öbür sahibi orayı istiyor. Ne olacak?
He, sen mezun olur olmaz şef olacaksın değil mi? Benim eniştemin oğlu da okuyor. Ama turizm de battı bu aralar. Ne olacak bu haliniz? Ama işiniz de zor, sürekli Ruslarla uğraşıyorsunuz. Turizm zaten gerçekleştiren sadece Ruslar.
Hangi bölüm okuyordun sen? İşletme. <laughs> Hadi ya, kim işletiyorsun? <laughs> Haydar'ı ver. Ne Haydar oğlum, Haydar kim? Bizim sınıftan o da işletmeci.
E okul bitince ne olacaksın şimdi? Kaymakam mı olacaksın sen? Yok, ne kaymakamlığı? Kaymakamlığı kim kaybetmiş de biz bulalım.
Hangi bölümü okuduğumu sorduklarında moda tasarım cevabını alan bütün herkes bize de bir kıyafet dikersin diyorlar. Hayır yani moda tasarım bölümünü bitirdikten sonra sana neden kıyafet dikeyim?
iki binden fazla post almış aynı başlıktan var. Ha, neden?
Merhaba, iyiyim sağ. Evet, evet büyüdük, büyüdük. Sivil havacılık okuyorum ben.
Sivil havacılık. Pilot mu olacaksın?
Yok yok, pilot değil ya. Havaalanına giren normal bir eleman olurum yani.
Hadi hadi bak, bir de mütevazi. Pilot olacaksın sen değil mi? Kızımı alacağım seni bak. Okulu bitir haberleşelim, tamam?
Soruyorlar bölümümü. Moda tasarım okuyorum diyorum. Bize de artık bir şeyler tasarlarsın diyorlar.
Bölüm okuyorsun sen değil mi? Formasyon veriyor mu üniversiten? Atanabilecek mi? Kaç puan alman gerekiyor atanabilmek için? Sizin bölümün ataması zor diyorlar.
Öyle bir bölüm mü var ya? Neydi neydi bir daha söyle. Acil afet yönetimi. Ne yapıyorsunuz siz tam olarak? Depremleri mi yönetiyorsunuz? Bir türlü anlatamıyoruz size.
Yavrum sen ne okuyorsun? Beslenme ve diyetetik. Netik netik? Diyetetik. Bu tiklenme nereye doğru oluyor? Bu öyle bir şey değil teyze. İki yıllık mı? Hayır, dört yıllık. Bana bir diyet listesi yazsana. Anam.
Abi ben hemşire olacağım. Soruyorlar hangi bölüm okuyorsun? Hemşirelik okuyorum, hemşire olacağım inşallah diyorum. Tansiyon ölçebiliyor musun? Abi dalağını söker böbreğini alırım. Tansiyon ölçmek ne ya? Allah'ım.
Elektrik elektronik mühendisliği diyorum. Diyor ki kızım elektrik mi çekeceksin? Annem diyor ki gel şu priz bozuldu buna bak. Tamirci değilim ben, mühendis olacağım. Anlayın artık, anlayın bak, anlayın.
Muhasebe okuyorum. O yüzden fazla da tepki almıyorum aslında.
Ne okuyorsun sen ya? İşletme. Hmm. Kimi işletiyorsunuz siz ya? Sen bilirsin, benim birikmiş param var. Ne yapayım ben bunu?
Anlıyor musun bu gavurların ne dediğini? Konuş bakayım bir kız. Kız vallahi konuşuyor. İleride böyle Amerika falan düşünüyor musun?
Yeter. Basın yayın okuyorum. <laughs> Sen televizyona çıkacaksın. Ünlü olacaksın. Sonra yok. Böyle işte. Mezun olunca da işsiz kalacaksın.
Ya sen onlarla nasıl başa çıkıyorsun? Senin hiç kafan kaldırıyor mu? Öyle böyle. İşte böyle şeyler. Söyleniyor. Ama ben seviyorum, içten gelerek yap. Anaokulu öğretmenliği okuyorum çünkü. Çocuk sevilmez mi ya?
Demek ki iktisatı kazandın. Güzel. İktisatı okuyanlar zeki olur. Bulursun sigortalı bir iş, masa başı, milleti tokatlarsın. İktisatçıların çoğu zaten zeki olur. Bu arada sen nasıl iktisatçı oldun bu kafayla?
Berat hangi bölümü okuyorsun? He? Hangi bölümü okuyorsun?
Ben Besyo okuyorum. Bazılarınız diyecek ki Besyo ne? Eğitimi ve Yüksek Spor Okulu. Duyanların genelde tepkisi şey oluyor. Yatarak okul geçiyorsunuz. <laughs>
Geçiyoruz. Denge tahtasında parende at da görelim yavşak.
Sivil havacılık kabin hizmetleri. Yani nasıl yani? E kabin hizmetleri. Pilot mu olacaksın? Yok abi öyle değil. Hostes misin? Yok abi hostes de değil. Kabin memuru ya. Bu devlet memuru gibi mi oluyor onlar? Yok abi yok öyle değil. Yaklaş yaklaş.
Okuduğum bölüm mekatronik. İşte soruyorlar ne okuyorsun diye. Mekatronik diyorum. Netronik?
Ya sen ne okuyordun? Sakarya'da. Metalurji malzeme mühendisi. Ne? Meteoroloji mi? Hava durumu falan mı sunacaksın sen? Ya ne işin var o? Hayır, metalurji, malzeme. O ne?
Annemle elektrik bölümüne beni kaydettirdiğimizi babama söylediğimde babam bize inşaatlarda işte temel atılırken elektrik kablosu mu döşeyeceksin demişti.
Şey mimarlık. <laughs> Ha? Sen kız değil misin? Kızlara mimarlık uygun değil. Yani bir sürü adamla falan uğraşıyorsun. Hiç hoş değil. Bence veteriner falan ol yani. Ya da öğretmen. Yani hoş değil.
Gelişim okuyorum ve bana şey diyorlar. Sen çocuk büyütemezsin. Sen hepsini döversin. Çocuklara şiddet asla uygulamam. Bunu benden nasıl bekleyebilirsiniz? Değil mi kankalarım? Serram gelmiş.
Evet, iş güvenliği okuyorum. Evet, kurallara uymayanlara ceza keseceğim. Evet, baretini tak diyeceğim, kemerini tak diyeceğim. Var var, para da var meslekte.
İngilizce aslında sandığınız kadar zor değil.
Yavrum sen ne bölümü okuyorsun? Moda tasarım. Ha. Terzi mi oluyor?
Kanka ne okuyorsun? Anestezi ve reanimasyon doktorluğu okuyorum. Kanka o meslekten bir iş olmaz ya. Anca hasta uyutuyorsunuz. Arkadaş ameliyat olmak için hastaneye gelir ve karşılaşırız. Uyutacak kişi benimdir.
Sigortacıyım abi ben. Yok abi şalterler atınca falan sigorta abi poliçe. <laughs> Banka ve sigorta ya. Yok abi bankacı değilim. Banka ve sigorta. Sigorta ayrı bir bölümü. Bankacı da sigortacı olabilir. Sigortacı da bankacı. Abi yok ne şalteri ya. Abi sizin elektriği ben ne yapayım?
Ekonometri. Ne? Ekon, ekon, ne, ne, ekonomi, ne? Oluyorsun orayı bitirince? Bankacı herhalde. Bankacı olursun. Ne olacaksın? Genelde tepkiler böyle işte.
Muhasebe okuyorum diyorum. Şimdi üç ay muhasebe kursuna gitsen sana belge veriyorlar diyorlar. Allah'ım ya gel de sinirlenme. Sanki ben oturup düz muhasebeci olacağım. Böyle çıldırtıyorlar insanı.
Bölüm sıkıntı değil de Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nde okuyorsan sıkıntı büyük.